Termal kaynaklar açısından Türkiye büyük potansiyele sahip olmasına rağmen bu kaynakları yeteri kadar ekonomimize kazandırmış değiliz. Ancak iki bin yedi yılında hükümetimizin çıkarmış olduğu Yenilenebilir Enerji Kanunu sayesinde artık Türkiye'de jeotermal kaynaklar gibi rüzgar gibi milli kaynaklar da kullanılmaya başlanmıştır. İşte bu sebeple bu kanunu çıkaran tüm parlamenter dostlarımıza, özellikle vekiller, yüz sene su akmış, Erzinler bakmış. Özellikle dünyada eşi ve benzeri olmayan termal, deniz, yeşil ve oksijeni buluşu tek coğrafya Erzin. Bura çok önemli. Nitekim buraya geldiğimizde, buraya geldiğimizde üç kilogram portakal bir lira satılıyorken şu an bir kilo portakal, portakal üç liraya satılıyor. Neden? Çünkü talep oluştu burada.
Evet, bugün burada bu tesisimizin açılışında sizlerle beraber olmak bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı.
Payas'ta Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi var. Bir Mimar Sinan eseridir. Türkiye'deki en büyük külliyelerden bir tanesidir. Çok değerli belediye başkanımız orayı toparladı ve orası Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından birisi haline geldi. Ve
Bir araya getiren, bir araya gelmemize vesile olan çok değerli kardeşim Mehmet Ali Doğan Beyefendi'ye, Jeotermal, Doğan Jeotermal Grubun Genel, Genel Yönetim e, Müdürüne ve bütün çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Var. En önemli kaynağımız da insan. Müthiş bir insan sermayemiz var. Müthiş, müthiş bir beşeri sermayemiz var. Bu sermayeyi en iyi şekilde değerlendirmek de siyasetçinin işidir tabii ki. Ve biz bu siyasetçiyi, iyi insanı, iyi yatırımcıyı gördüğümüz zaman aslında ne desteğimizi esirgeriz ondan ne de onu rahat bırakırız. Onun bir kapasitesi varsa o kapasiteyi ikiye, üçe, dörde katlamak için de ona yatırım yaparız.